Lina, benim annem beni bugün Bugatti ile alacak.
Benim annem de bugün beni o en güzel arabasıyla alacak, biliyor musun?
Senin annenin en güzel arabası ne ki?
Sana ne? Sana ne? Söylersem nazar değdirsin sen benim annemin arabasına.
Ha, yok ya, yok olmadığı için söyleyemiyor şu an.
Hayır, var diyorum sana, inanmıyorsun.
Yok ki annemin en güzel arabası yok ki.
Ha, işte bir kere var benim annemin arabası.
Ay bu kim ya? Geldi vos vosla.
Bu da ne ya? Kaplumbağa geldi.
Ay eski eski araba. Kim bu? Bakayım. Garfield mi?
Aa, Garfield mi? Ben ilk defa görüyorum Garfield'ı.
He, annem galiba arabasını tamir yapmış.
<laughs> Senin annen arabası bu muydu?
Hayır hayır ya, annemin Bugatti'si vardı, tamir bırakmış, yarın alacakmış.
Hani? <laughs> İşte bir kere yalancıya bak. Bir de Bugatti'si var dedi, kaplumbağa tospağıyla gitti. <laughs> Çok komikti. O benim annemin arabasını görse kıskançlıktan çatlar.
Ya Garfield, hani annem alacaktı beni? Sen niye geldin ya? Eski eski Vosvos'la geliyorsun. Bari deseydin keşke. Örümcek gibi ben Bugatti ile arayayım. Vosvos'la niye arıyorsun ya? Şu Vosvos'a bak. Gidiyor mu? Gitmiyor. Ha 170'e gidiyor ama gitmiyor. Yollar boş olduğu için gidiyor. Bu ne ya? Turuncu beyaz. Aynı şeyin yerinde boş boş yapmışsın. Senin araban değil mi bu? Sen zaten yavaş yavaş gidiyorsun. Kendine de yavaş giden bir Vosvos almışsın. Ya örümcek bebek. Annem bana örümcek bebeği al dedi. Ben de almaya geldim seni. Ne var ya, benim arabamı niye laf atıyorsun? Benim arabam çok güzel bir araba. Miau. Bak seni tırmalarım ben şimdi. Ya, mis gibi arabam var benim. Hiç lafa batamazsın sen bana. Ben senin Bugatti'ni getireyim şimdi. Geldik. Sizin eviniz burası mıydı? Evet evet burası. Geç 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 geç. Zaten canım çok sıkıldı ya. Hadi hadi çok acıktım ben. Miau. Bak beni sinirlendirme örümcek bebek. Seni tırmalayayım ha. Bak. <laughs> Tırmalarım böyle. Ya ne yapıyorsun? Of tırmalıyor beni. Annemi şikayet edeceğim seni. Arayacağım annemin yanında. Ana sen ana. Miau. Bak bu arabayı tırmalarım ha. Tırmalayamazsın ki bir kere. Annem beni Bugatti ile almaya gelecekti ama anne gelmemiş bilmiyorum. Baksana arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Fıstık yeşili Bugatti Chiron. Bunu yurt dışından getirdi. Bir tane müşterisine teslim edecekmiş ama demiştim ki anne bir kere beni okuldan alsana bununla demiştim. Almadı. Anne beni niye Bugatti ile almadın okuldan?
Ah.
Ben arkadaşıma hava atacaktım, senin yüzünden hava atamadım. Geldi beni bu Garfield aldı bu gasosla.
Oruç bir sus bir sus ya. Allah sabahtan beri burada iş yapa yapa canım çıkmış zaten. Sen de gelmişsin bana hala Bugatti ile Volkswagen'la. Sonuçta geldin mi geldin. Araba geldi mi seni almaya geldi. E daha ne istiyorsun ya?
Üf. Neyse ben çok acıktım. Hamburger söyle bize.
Aa, Garfield da mı geldi? Oo, tamam tamam, benim işime yararsınız siz ikiniz. Tamam, ne istiyorsunuz söyleyin bakayım.
Hamburger hamburger.
Tamam, şimdi 2 dakikaya gelir hamburger. Siz geçin salona. Ben şimdi size hamburgerlerinizi söylüyorum. Evet evet, 2 tane hamburger istiyoruz. Heh, geliyor. Şimdi gelir. Birazdan gelir hamburgerlerimiz. Ondan sonra da onları bir güzel yersiniz. Karnınızı da doyurursunuz. Allah, bunlar nerede? Mutfağa gitmişlerdi en son ama. Ne işleri vardı? Bakayım. Tamam, götüreyim ben bunları. Tamam tamam, hesabınıza gönderdim ben parayı. Merak etmeyin, rahat olun. Heh, gidebilirsiniz. Evet, teşekkür ederim. Şimdi oğluşla Garfield'a bugün sürprizimiz. Evet, hamburgerde. Bakalım hamburgerimizi sevecekler mi? Valla bugün de çok yorulmuştum. Şu bahçe işleri, etrafı düzenleme, peyzajlı derken yoruldum. Neyse, birazdan da arabayı müşteriye teslim edeceğim. Yaklaşık 4 saat sonra teslim etmem gerekiyor. Bakalım.
Oo anne gelmiş hamburgerler.
Heh, oğluş geldi geldi. Gelin bakayım, gelin. Heh, yiyin bu hamburgerleri.
Miyav. Benim canım istemiyor. Niye bana verdiniz ki? Benim canım mama istiyor. Mama yoksa ben yemem.
Aa, şimdi ben kedi maması nereden bulayım sana? Hamburger aldım. Bak içinde et var, ciğer var.
Yemem ben. Miyav yemem ben.
Aa, ama örümcek bebek sen Garfield de istiyor demiştin ama.
Anne bilmiyorum ki ya.
Gel sen ye hadi, gel. Gel oğlum.
Yok yok ben de az önce dondurma yedim, karpuz yedim, canım hiç istemiyor.
Hayda. Tüh, bana kaldı hamburgerler. Şimdi ne yapacağım ben? Bunlar hamburger istedi. Hamburger de bana kaldı. Neyse otur örümcek anne, bu ikisini de göm. Yapacak bir şey yok. Mecburen gömmek zorundasın. Ziyan olmasın. Yiyelim. Yiyelim. He? Evet, tam da istediğim gibi. Neyse, yemezler, sevmesinler. Oh, şöyle midem bir güzel bayram yapsın. En son çocukluğumda yemiştim vallahi hamburgerleri. Patates kızartmasını, köfteyi. Oh oh oh. Kolada içim yandı güneşte. Ay ay, göbeğim şişti. Midem şişti, yürüyemiyorum be. Ay ay, ben gidiyorum be ya. Ben bir gideyim yatayım.
Anne ne kadar komik olmuşsun ha.
Oruç göbeğim çok şişti ya. Bütün hamburgerleri, kolaları içtim, yürüyemiyorum şu anda. Ben gidiyorum, az bir uzanayım. Sonra da arabayı teslim etmeye gideceğim.
Tamam sen bir 4-5 saat uyu.
Ay, uykuda öyle bir bastırdı ki. Sanki hamburger değil de uyku ilacı içtim ya. Bu nasıl bir uykuydu?
Garfield Garfield çabuk gel gel gel. Vallahi da örümcek annem uyudu. <laughs> Ben uyku ilacı koymuştum onunla ya. Ben yer miyim? İnsan kendi tuzağına düşer mi? Düşmez. Ama sen kedisin. Sen kendi tuzağına düşersin. O yüzden sen tuzak kurma. Ben kurayım tuzakları. He, bir de ben senden daha zekiyim. O yüzden hep benim fikirlerime uyacaksın. Tamam mı? Miyav.
Ben senin fikirlerine ne olacakmışım? Benim de kendi fikrim var, benim de kendi beynim var. Ben düşünebileyim. Neyse ben sürmeyeceğim. Sen sür. Sonra bir şey yaparsın benim üstüme kalır. Miau. Zaten ben süreceğim. Sana mı söyleyeyim? Bugatti'yi sana mı söyleyeceğim ben ya? Allah Allah. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Mis gibi Bugatti. Öyle bir hızlanıyor ki. Şimdi şuradan yavaş yavaş çıkartalım da annem duymasın. Tamam çıkardık. Şimdi şuradan bir hızlanalım. Hadi uy arkadaşlar ışınlanma makinesi resmen ya. Şuna bakar mısınız? Çok güzel değil mi ama? Yani arkadaşlar sizce fıstık yenge Bugatti Chiron'a yakışmış mı? Bence yakışmış. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi Garfield? Ben beğendim. Fıstık gibi olmuş. Onlar da fıstık yeşil diyorlar ya. Adı üstüne fıstık gibi olmuş. Evet evet. Ya biz çıkmaz sokağa geldik galiba. Dur, kadına ezecektim neredeyse. Şuradan dönelim hemen. Heh, döndük. Evet gidelim. Valla bugün de sokaklar bomboş arkadaşlar. Bomboş sokaklar. Çok güzel, tam gaz zımarık. Şöyle şuradan yan yapacaksınız. Şöyle döneceksiniz. Joker'in bebeğin de gelseydi onunla yarış yapar. Ana. Polis ilmesi. Arkadaşlar polis ilmesi geldik. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika. <laughs> Hemen böyle camları kapatırsak hiçbir şey olmaz. Camları kapatırsak hiçbir şey olmaz. Çekilin yoldan. Bir dakika. Hadi abicim hadi ya. Bekleme yapma, bekleme yapma.
Evet, evet şu arkadaki arabayı hemen sen incele bakalım, plakasız araç. Daha trafiğe yeni çıkıyor. Allah Allah, sürücü de yok. Nasıl gidiyor bu araba? Aa, nasıl sürücü yok? Bebek sürüyor bunu.
Bu araba sürücüsüz araba dayı.
Gel buraya, gel gel gel. Bu arabayı bebek sürüyor ya. Bebek de sürüyor arabayı.
Bebek sürmüyor. Sürmüyor, bebek sürmüyor. Sürücüsüz araba bu.
Hayır hayır, gel buraya. Bunu trafikten men etmemiz lazım şimdi. Hemen men edelim. Ay, amirim bunu yasak koyalım. Arabayı hemen bağlıyoruz. Trafikten men edilecek. Trafiğe çıkmayacak.
Ha. Ben uyudum ya.
Gel.
Ne oldu ki?
Bak bakalım. Bir kedi bir bebek. Arabayı yönetiyor. Şuraya bakar mısın? Gel buraya, gelin gelin gelin. Sizin sahibiniz nerede? Annen neredesin? Ufaklık söyle bakalım. Annenin numarasını söyle bize.
Ya ben arabayı sürmüyordum ki. Ben arabanın içinde uyuyordum. Araba sürücüsüz araba. Bu trafiğe daha yeni çıktı. Deneniyor deneniyor. Bak internete yazın hemen.
Allah Allah. Beni niye çağırdılar ki? Ben anlamadım ki ya. Bir iki dakika uyuyayım dedim şöyle. Ay uyandım. Bir baktım ki telefon o kadar çok çalmış ki. Dediler ki acilen evet şu Atatürk Caddesi'ne gelmeniz gerekiyor. Geldim. Hayırdır? Hayırdır bak. Hayırdır bakayım. Bir saniye. Bir şey var ama anlamadım. Net de göremedim. Hayda. Ana benim arabam, garajdaki arabam burada. Ay, yapma. Yapma bebeğim. Yapma örümcek bebek. Arabayı kaçırdınız mı Garfield'da? Siz arabayı kaçırıp da polislere mi verdiniz? Nasıl yaparsınız? Benim 2 saatim kaldı. Bu arabayı vermem lazım. Nasıl ikna edeceğim şimdi polisleri ya? Ben ne diyeceğim şimdi? Eyvah.
Ya polis amcalar, bu araba sürücüsüz araba. Bakın bu araba sürücüsüz gidiyor. Daha test aşamasında. Biz de içine oturduk uyuyakalmışız. Vallahi bak biz içine bekliyorduk. Araba sürücüsüz çıkmış yola.
Örümcek bebek gel buraya, gel gel. Gel buraya gel. Bu arabayı siz neden aldınız polis bey? Neden aldınız? Hanımefendi neden alabiliriz? Çünkü el kadar bebeğe anahtarı verip de trafiğe gönderdiğiniz için olabilir mi acaba? He? Arabanız artık trafikten men edilmiştir. El konulmuştur. Evet, size de 10.000 dolar ceza yazdık. Evet, çünkü insanı ve hayvanı hayatını tehlikeye atmaktan. Eyvah, eyvah ben ne yapacağım? Ben battım, ben bittim. 2 saat sonra, 2 saat sonra.
Ne oldu anne?
Oruç çekil karşımdan ya. Çekil karşımdan. 2 saat sonra ben adamın ne anlatacağım? Parasını hesabıma göndermişti. 10.000 dolarla ceza yedim şimdi. Ne yapacağım ben? Ya neden beni hep bu böyle sıkıntıya düşürüyorsun sen? Neden yapıyorsun bunu bana?
Ya ben öyle yapmak istememiştim ki. Hemen bir sokağa dönecektik.
Oruç sus, sus, sus.
Gelin.
Konuşma, konuşma. Şu an seni görmek de istemiyorum. Seninle konuşmak da istemiyorum. Git karşımdan. Git. Bunu babana anlatacaksın. Ben şimdi ne yapacağım ya? 2 saat kaldı. 2 saat kaldı.
Ben gidiyorum.
Heh, gördün mü? Garfield da bıraktı gitti seni şimdi. Heh, siz demek ki bir oldunuz. Garfield da ondan sonra da arabayı alıp kaçtınız. Al, al şimdi ben 2 saat sonra adama ne anlatacağım?
Örümcek anneye çok yanlış yaptık. Miyav miyav miyav. Kediler yanlış yapmaz. Kediler her zaman doğruyu yapar. Ama örümcek bebeğe uyandı hata. İlk defa yanlış yaptım. Örümcek bebeğe uymayacaktım. Bugatti buradaymış. Ben alayım. Benim adım Garfield'sa ben Timon'uyum. 9 değil 99 canla hemen alayım arabayı. Kaçayım oradan. Onlar benim daha kim olduğumu bilmiyorlar. Siz Garfield'in arabasını almayacaktınız. Benim değil araba ama Garfield'in arabası artık o. O Garfield'in yükü üzerinde. Örümcek bebeği uyandı hata. Sen niye örümcek bebeğe uyarsın ki? O bir bebek. Hemen sonra düz saçma sapan düşünüyor. Etrafa bakarsın, polis varsa dönersin. Şöyle şuradan çıkarım ben. Allah düşecek gibiyim ama inşallah da düşmem. Şöyle ay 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 miyav. 98 canım kaldı. Neyse şuradan çıkalım hemen. Vallahi arabayı kaçıracağım ben şimdi. Arabayı kaçıracağım. Hiçbir şey de yapamazlar. Neden? Çünkü ben kediyim. Beni kedi sanıyorlar. Şimdi şuradan aşağıda bekliyorlar. Ben buradan geçersem hiçbir şey olmaz. Şöyle tırın üstüne atlayalım. Evet. Atlıyorum tırın üstüne. Atladım. Beni kimse görmüyor değil mi? Görmüyor. Hemen şimdi şu Bugatti'nin içine binelim. Bugatti'ye binelim. Evet, kaçıyorum. Kaçıyorum. Aha, kaçıyorum şimdi. Evet. Örümcek anne bekle beni, geliyorum hemen yanına. Miau. Miau miau miau. Evet. Görev başarılı.
Örümcek anneyi mutlu edeceğim şimdi. Örümcek annem gitsin hemen müşteriye versin arabayı. Örümcek bebekle bir daha da bir şey yapmayacağım. Örümcek bebeğin sürücü koltuğuna oturmayacağım. Evet. Şöyle. Geldik arkadayız. Şöyle örümcek anneyi çağırayım hemen götürsün. Oradaki polisler görürse der ki bu arabayı nasıl aldın derler bana. Ben de bir şey söyleyemem o zaman. Şöyle çekelim arabayı arkaya. Örümcek anne gelsin arkadan götürsün arabayı. He, orada mı? Aa, polisler hala ceza yazar.
Bak ben sana anlatmıştım işte. Al müşteri de beni aramaya başladı. Şimdi diyeceğim ben müşteriye. Ne diyeceğim örümcek bebek?
Mia, örümcek anne gel az gel gel.
Garfield sen de çekil şu karşımdan.
Çok tuvaletim geldi.
Gelmiyorum seninle.
Çok tuvaletim geldi gel azıcık şuraya.
Heh, bir de seni tuvalete götüreyim değil mi? Heh, seni bir de tuvalete götüreyim. Ha, arabayı mı aldın? Garfield inanmıyorum sana. İnanmıyorum. Aa, Garfield nasıl yaptın bunu? Nasıl başardın? Ya var ya size kızacağım mı, sevineceğim mi? Ne yapacağımı şaşırdım. Ay tamam, müşteri de aramışken hemen götüreyim ben bu arabayı teslim edeyim. Sizinle sonra görüşeceğiz. Gelince görüşeceğiz. Bekleyin beni, takipte kalın. Bekleyin bekleyin. Ben sizin ikinizin cezasını ayrı keseceğim. Özellikle örümcek bebek sana ayrı bir ceza keseceğim. Bekleyin şimdi beni. Heh, müşteriyi hemen teslim edeyim. Müşteri ne yaparsa yapsın artık. Benden çeksin de o kendisi uğraşsın artık.